İstanbul iki bin yirmi beş Silah Fuarı'ndan Hunt Group'un yeni tanıtmış olduğu ürünü göstereceğiz. Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Ee, yeni ürünümüz nedir acaba? Bununla alakalı bir bilgi alabilir miyiz sizden?
Ürünümüz e, yeni çıkardığımız Hunt Group G on iki modeli. on iki kalibre bir ürünümüz. Şarjörlü av tüfeği. Ürünümüzün paket içerisinde beşli ve onlu seçenekleri bulunuyor. Picatinny Ray mevcut. Red Dot dürbün takmak için. E, aynı zamanda az önce de ifade ettiğim gibi plastik ve ağaç seçenekleri var. Ve ağırlığı da yaklaşık dört kilogram civarında bir ağırlığı var.
Evet, tamam. Gazlı sistem bir tüfek.
Gazlı sistem.
Yani örnek veriyorum, tüfekle alakalı bir sorun yaşadığında müşteri birebir sizle muhatap oluyor bizim üstümüzden.
Biz e, kesinlikle biz yurt dışı politikamızı yurt içinde de sergiliyoruz. Ömür boyu garantiyle ürünlerimizi müşterilere, aynen müşterilere sunuyoruz.
Ömür boyu garanti veriyorsunuz. Tamam. Çok harika bir ürün olmuş. Zaten ürünün detayından da buradan bakacağınız üzere çok da güzel <laughs> manken yapmışlar. Gayet de şık bir ürün olmuş. Bu şekilde yeşil siyah modeli. Bu arka, bu da ahşap olan modeli. Elinize emeğinize sağlık. Bunları da bizim internet sitemizde güncel fiyatlarını görüntüleyebilirsiniz.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim. Hayırlı uğurlu olsun yeni markamız.